Değerli izleyicilerimiz, hepinize merhabalar. Gündemin nabzını, Çanakkale ve ilçelerin nabzını tutan Boğaztv Ana Haber Bülteni'ne hoş geldiniz. Çanakkale Valiliği himayesinde gerçekleştirilen Çanakkale ve Deniz Hukuku Paneli Çanakkale Ticaret Borsası toplantı salonunda yapıldı. Toplantıya katılan konuşmacılar Çanakkale Limanı'nda bulunan batık ya da yarı batık gemilerin en büyük sorun olduğuna değindiler.
Ben bu batık meselesiyle, enkaz meselesiyle ilgili olarak neler yapabiliriz, nasıl çözümler getirildi, bir parça onlar üzerinde durmak istiyorum. O çözümlere doğru yol alırken de izninizle yeni Ticaret Kanunu ve yeni Ticaret Kanunu'nda deniz ticareti hukukunun düzenlenmesiyle ilgili olarak 2-3 kısa cümle söyleyip bilgi vermeye çalışacağım. Yeni Ticaret Kanunu malumlarınız 1 Temmuz 2012'de yürürlüğe girmiştir. Uzun bir hazırlık süreci geçirmiştir. Hatta şöyle 2005 yılında ilk taslak açıklanmıştır. 2011 yılında kanun kabul edilmiştir. Dolayısıyla arada aslında çok uzun bir inceleme, hazırlık ve geçiş imkanı sağlanmıştır. Birçok hüküm ama hala tümüyle kamuoyunun bilincinde yerleşmiş değil. Onu biz de fark ediyoruz. Bu tip toplantılar sürdükçe, bu tip etkinlikler yürütüldükçe bu alanda daha fazla farkındalık, daha çok işlerlik sağlanacağını biz de ümit ediyoruz. Yeni Ticaret Kanunu'nun deniz ticareti hükümleri Ticaret Kanunu Komisyonu içinde ayrı bir komisyon tarafından hazırlanmıştır. Deniz Ticareti Alt Komisyonu olarak.
Değerli izleyicilerimiz, Çanakkale 18 Mart Üniversitesi Deniz Bilimleri Teknolojisi Fakültesi'nin balık tutma teknikleri dersi kapsamında ÇOMÜ bir teknesinde uygulama gerçekleştirildi. Tekneye binip öğrencileri izleyen ÇOMÜ Rektörü Sedat Laçiner öğrencilere tam not verdi. Gestaş iskelesinden hareket eden ÇOMÜ bir teknesiyle balık tutma teknikleri hakkında ders veren akademisyenler öğrencilere balık nasıl tutulur, olta hazırlama, yemleme ve ağ atma konularında uygulama yaptırdı.
Rektör Laçiner yapılan dersi izledi ve Deniz Bilimleri Teknolojisi Fakültesinde okuyan birçok öğrencinin bu şansa sahip olmadığını, bu tür bölümlerde sadece teori derslerinin değil uygulamanın da önemine değindi. Türkiye'de birçok üniversitede bulunan bu bölümlerin yalnızca teorik ders gördüğünü, deniz ürünlerinde herhangi bir araştırma yapamıyorlar şeklinde yorum yaptı. Yine Çanakkale 18 Mart Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Jeoloji Mühendisliği Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Doğan Perinçek, Gökçeada merkezli 6,5 büyüklüğündeki yaşanan depremin ardından açıklamalarda bulundu. Açıklamalar şöyleydi.
Şimdi evet 6,5 büyüklüğündeki depremi olduk. Bundan sonra tehlike var mı yok mu? 410 sayısını geçti artçılar. Bunların bazıları 4.8, 4.9, 4.6 olanlar da var. 3.9, 3 ve o civarda olanlar da var. Yani biz artçıları küçük ve büyük yaşıyoruz. Zaman zaman büyüklük düşüyor, zaman zaman yükseliyor. Bu da normal bir şey. Yani biz şu anda mesela enerji biriken yerlerde yani fay kırılıyor, başka bir enerjiyi başka bir faya aktarıyor veya başka bir kırığa aktarıyor. Dolayısıyla orada enerji biriktiğinde 4.8 oluyor, 4.9 oluyor. Buna benzer büyüklükte depremleri biz yaşayacağız. Ama bunların hepsi artçı deprem. Hiçbir şekilde 6.5 geçeceğini sanmıyorum. Yani biz genelde Saros Körfezi'nde, Gökçeada'da tehlikeyi atlattık. Fakat yapmamız gereken ne şu anda? Çatlayan ve tahrip olan bir takım binalar var. O binalara ben halkımızın girmesini kesinlikle ve kesinlikle önermiyorum. Çünkü artçı depremler o binaları yıkabilir. Yani diyelim ki 5,5 büyüklüğünde bir artçı deprem olabilir. O Gökçeada'da çatlayan binaları yıkabilir. Dolayısıyla o binalardan uzak kalacağız. Birincisi bu. İkincisi de yani bu eğitimle ilgili bir şey. Eğitimi bu olayı bir yanlış anlaşılmasın bir fırsat bilip eğitime tekrar eğilmemiz lazım. Yani depremi unutuyoruz biz hep. Hatırlayıp artık unutmayalım ve eğitimimize...
Dünya mizahında Çanakkale 1915 sergisi açıldı. Çanakkale Savaşları devam ederken dünya basınında da yer alan Çanakkale Savaşları karikatürlerinden oluşan sergi İçtaş Kongre Merkezi'nde sergilendi.
Buradan sonra nereye gidecek?
Çanakkale'de herhangi bir teklif olmazsa İstanbul'a, İstanbul Üniversitesi. Ne zaman? İstanbul Üniversitesi'nde Haziran ayında. 1915 sergisi. 1915 Çanakkale Savaşları devam ederken dünyadaki gazetelerde, basında yayınlanmış, 9 ülkenin basınlarında yayınlanmış Çanakkale Savaşı karikatürler 10 yıl süren bir çalışma neticesinde 2000 civarında karikatür topladık. Bunlardan burada 99. yıla özel 99 tanesini sergiliyoruz. Haziran ayı içerisinde de daha çok karikatürün içinde bulunduğu prestij bir çalışmamız yayınlanacak. Bu sergimizin ikincisini İstanbul Üniversitesi'nde, bir şey problem çıkmazsa da üçüncüsünü Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. Ardından daha dördüncüsü Avrupa Parlamentosu, beşincisinde de Birleşmiş Milletler'de yapacağız. Ama biz bu sefer tersten başlayalım, Çanakkale'den yurt dışına doğru gidelim dedik. İlkini onun için burada gerçekleştiriyoruz. Dünyada ilk bir savaşla alakalı karikatürlerin sergilendiği ilk bir çalışma.
Çanakkale Savaşları konusunda Çanakkale 18 Mart Üniversitesi'nin çalışmaları devam ediyor. Halil Hocamız bugün Çanakkale Savaşları ile ilgili çok farklı ülkelerden toplamış olduğu karikatürleri paylaşıyor. Onun sergisini yapıyor. Türkiye'de buna benzer bir sergi ben hatırlamıyorum. Yani Çanakkale Savaşları'nı karikatürlerle anlatan bir sergi. Sadece Türkiye'den değil, Rusya'dan, İngiltere'den, Almanya'dan, Fransa'dan çok farklı ülkelerden karikatürler var. Bu karikatürlere baktığınızda bir kısmında evet tebessüm ediyorsunuz, acı bir tebessüm var. Ama birçok yeni bilgi de öğreniyorsunuz. Çanakkale Savaşları ile ilgili bilmediğiniz çok sayıda bilgiyi burada görebiliyorsunuz. Mesela savaşlara İngiliz tarafında katılan 200'den fazla uçak ve uçakların nasıl yerlere çivi attıklarına dair karikatürler. Çok enteresan şeyler ben gördüm. Doğrusu Çanakkale Savaşları ile ilgili daha önce görmediğim pek çok bilgiyi burada edinmiş oldum. Herkese tavsiye ediyorum. Sergi daha sonra başka ülkelerde de açılacak. İngiltere, Almanya gibi çok farklı yerlerde de açılması planlanıyor. Ayrıca da hocamız sergideki karikatürlerden bir kitap oluşturmayı, daha doğrusu iki kitap oluşturmayı, bir İngilizce bir Türkçe olmak üzere düşünüyor. Çanakkale 18 Mart Üniversitesi'ndeki arkadaşlar Çanakkale Savaşları'nı çalışıyorlar. Sadece Türkiye'de değil, tüm dünyada da en çok çalışan üniversite.
Değerli izleyicilerimiz, Çanakkale Ticaret ve Sanayi Odası Mayıs ayı meclis toplantısı Çanakkale Ticaret ve Sanayi Odası Fuar ve Kongre Merkezi İçtaş Salonu'nda gerçekleştirildi. Toplantıya Çanakkale Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Bülent Engin ve üyeler katılırken Ankara Ticaret Odası Başkanı Salih Bezci ve Yönetim Kurulu toplantı öncesi Engin'in misafiriydi. Soma'da meydana gelen maden faciası ve Gökçeada'da ard arda yaşanan sel ve deprem felaketlerinin gündemi oluşturduğu toplantıda Çanakkale Ticaret ve Sanayi Odası'nın Gökçeada'daki üyelere aidat ödemeleri konusunda kolaylık sağlaması oy birliğiyle kabul edildi.
Çanakkale ilimizin, ülkemiz için anlamı çok önemlidir. Boğaz'da yaşanan deniz savaşlarıyla Gelibolu Yarımadası'nda yaşanan kara savaşları Türk tarihinin en şerefli sayfalarını dolduran zafer destanıdır. Bu savaşlar Çanakkale Zaferi'ni Türk ulusuna armağan etmiştir. Bu zafer Türk Kurtuluş Savaşı'nın mayası olmuştur. Türk milleti dahi lider Mustafa Kemal Atatürk'ü Conk Bayırı ve Anafartalar'da tanımıştır. Yemen'den, Galiçya'dan, Balkanlar'dan, Diyarbakır'dan, Rize'den, Trabzon'dan, Muğla'dan, Osmanlı coğrafyasının dört bir yanından koşarak gelen binlerce genç birbirinin kucağında şehit olmuştur. Çanakkale Savaşları savaş için yeterli silah ve mühimmete sahip olmasa da vatanına aşkla bağlı olan milletin tarihini nasıl değiştireceğini dünyaya göstermiştir. Değerli arkadaşlar, Ankara Ticaret Odası olarak 10 yıldır binlerce lise öğrencisini, gencimizi Çanakkale'ye gönderiyoruz. Amacımız yaşıtlarının şehit düştüğü yerleri görmeleri ve bu ruhu anlamalarıdır. Bugüne kadar 18 bin öğrenci gönderdik. Bu yılda 3 bin öğrencimizi Çanakkale'ye ziyaret edecek. Bu devlet iman, inanç ve vatan birliği içindeki gençlerimizin kanları üzerine kurulmuştur. Bizler Çanakkale geçilmez diye haykıran şanlı bir ecdadın torunlarıyız.
2014 yılı bütçemizde bağış ve yardımlar ödeneğimiz 10 bin lira. TOBB'un başlattığı yardım kampanyasına yönetim kurulu olarak 5 bin lira ile katılma kararı aldık. Meclisimize bu konuyu da arz edeceğiz. Mayıs ayı üye bildirgemizde de bahsettiğimiz gibi iş sağlığı ve iş güvenliği kanunu önemli. Bizim işçilerimizin de Avrupa ülkelerindeki işçilerin hak ve
Evet, Ayvacık'tan bir haberle devam edelim. Çanakkale'nin Ayvacık ilçesinde düzenlenen geleneksel Ayvacık Panayırı yoğun ilgi gördü. Bugün sona eren panayıra 4 gün boyunca esnaf ve ziyaretçilerin ilgisi de yoğundu. Evet, Ayvacık Belediyesi adına konuşan Başkan Vekili İbrahim Sezgin konuyla ilgili açıklamalarda bulundu.
Bizim insanımız da panayırı sanki bekliyor. Panayır da hücum ediyor buraya. Aslında küçük 8 bin nüfuslu bir ilçeyiz ama etraf ilçelerden ve Çanakkale dolayından ve Ege bölgesinden, Marmara bölgesinden dışarıdan çok esnafımız geliyor. Hatta Türkiye'nin her yerinden geliyor.
Binlerce de insan ziyaret ediyor, görüyorsunuz panayırı. Yüzyıllardan beri de devam ediyor. Bir defa kesintiye uğradı bu panayır. 27 Mayıs 1960'ta yapılan ihtilal sonucu panayırın ikinci gününe denk geliyor. Bugünkü tarih yani. Panayırımız dağıtıldı. Onun dışında başka bir sıkıntı yaşamadık. Ve hala da devam eden güzel bir şeyimiz var, etkinliğimiz var. İşte yöremizin ürünleri burada sergileniyor. Endemik bitkiler, el dokuması halılar, organik etimiz özellikle, peynirimiz, sütümüz, zeytinimiz, zeytinyağımızı da sergileme imkanı buluyoruz. Köylümüz de özellikle köylü kesimi de alışını, verişini, işte borcunu, derdini de panayıra saklıyor. Yani bir şey alırsa borçla ya da veresiyle panayırda ödüyor. Ya da ihtiyacını alırsa panayırda alıyor ihtiyacını. Bunun nedeni geleneksel olması bence. Yani her şeyin insanların panayıra endekslemesi. Bu daha önceki yıllarda 20 Mayıs 30 Mayıs arasında 10 gün yapılıyordu. Hayvan ve emtia panayırıydı. Yani burada hayvanını da gelip satıyordu. Büyükbaş hayvanı, küçükbaş hayvanını, hatta at gibi, eşek gibi hayvanlarını dahi burada bir hayvan pazarımız kurulurdu bir hafta 10 gün önceden. Orada satılırdı. Tabii şimdi o hayvan pazarı olayı kalktı. Sadece emtia panayırı olarak devam ediyor. Yiyecek, içecek, tekstil dediğim işte Ayvacık'ın kendi ürünleri sergileniyor, satılıyor, alışveriş yapılıyor. Çevre ilçelerden, çevre illerden insanlar geliyor. İşte buradan Kütahya'dan da halıcı geliyor buraya. Panayırın bir ekonomik olarak Ayvacık'a bir getirisi var. Bizim yerli esnafımıza getirisi var. Artı belediyeye bir getirisi var. Biz buradaki iş yerlerini diyelim size, iş yerlerini şeyle veriyoruz, ücretle veriyoruz. İşte bir tane 2 metre, 2,5 metrelik bir yer 90 milyon, 100 milyon arası yerine göre değişiyor. Bazı yerlerde ihaleyle satışa çıkartıyoruz. İşte lokantalar gibi, büyük kahvehaneler gibi yerlerde ihaleyle satışa çıkıyor. İşte Luna Parkımız var biliyorsunuz. Orasını yani ihaleyle satışa çıkarıyor. Tabii ekonomik bir getirisi oluyor belediyeye. Tabii bu panayırdan panayıra, hafta sonuna gelmesine, hafta içine gelmesine göre değişiyor da bir 100 bin lira civarında falan bir ekonomik getirisi oluyor. Onlar da bu 3-4 günlük bir panayırda bir kar elde ediyorlar.
Evet, her yıl Nisan-Mayıs aylarında pazar günleri her mahalle için ayrı ayrı planlanan Çan Belediyesi geleneksel şehitlik gezileri tamamlandı. Bu yılda yine yüzlerce canlının profesyonel kokartlı rehberler eşliğinde 250 bin şehidin yattığı tarihi yarımadayı ziyaret ettiler. 6 hafta boyunca devam eden şehitlik gezilerine her yıl olduğu gibi bu yılda ilgi yoğun oldu. Çan Belediye Başkanı Abdurrahman Kuzu yaptığı açıklamada, üzerinden yıllar geçse de ecdadımızın kahramanlıklarının asla unutulamayacağı ve her türlü övgünün yetersiz kaldığı binlerce şehidimizin kanıyla sulanan tarihi yarımadayı bu yılda yine yüzlerce Çanlı vatandaşımıza gezip görme imkanı sunduk. Çanakkale Deniz Zaferi bu milletin makus talihinin yenildiği destansı bir mücadeledir.
Bizler de aziz şehitlerimizin bulunduğu bu topraklarda o maneviyatı yaşatıp gelecek nesillere aktarabilmek için bu kültür gezilerimizi düzenliyoruz. Bu gezilerimiz inşallah gelecek yıllarda da devam edecek. Tüm vatandaşlarımıza katılımları ve ilgileri için çok teşekkür ediyorum dedi. Ve Lapseki'nin Umurbey ve Çardak beldesinde düzenlenen sergi açılış programlarında konuşan Halk Eğitim Merkezi Müdürü Orhan Akman, Lapseki Halk Eğitim Merkezi olarak Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün izinde azimli ve kararlı şekilde Milli Eğitim Bakanlığımızın hedefleri doğrultusunda halkımızın eğitim seviyesini yükseltmek ve yüceltmek öncelikli görevimizdir dedi.
Atatürk diyor ki, Türk milletinin bir özelliği de güzel sanatları sevmek ve onda yükselmektir.
Umurbey Belediyesi'nde belediye binamızda usta öğreticimiz Meral Savaşeri rehberliğinde makine nakışı ve makinede kırk yama kursları açılmıştır. Lapseki Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü olarak Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün izinde azimli ve kararlı şekilde Milli Eğitim Bakanlığımızın hedefleri doğrultusunda halkımızın eğitim seviyesini yükseltmek ve yüceltmek öncelikli görevimizdir.
Biliyorsunuz Lapseki'de ilçe merkezinin haricinde iki tane belde teşkilatımız var. Çardak ve Umurbey. Çardak'la Lapseki birbirine geçmiş durumda. Belki çok ileriki dönemlerde birleşecekler. Umurbey kendine has özelliği olan bir yer. Çok kadim, eski bir tarihi var. Belki Lapseki'den de eski bir tarihi var. Arkasında Ak bölgesinde 9 işte Kara Musalar Köyü'nü de dahil edersek ona yakın köy var. Bir merkezi bir hüviyeti var Umurbey'in. İlçe kaymakamı olarak Umurbey'de ben şunu gördüm. Toplumsal olayların olmadığı, kavga gürültünün olmadığı, asayişe münhasır herhangi bir olayın olmadığı huzurlu bir şehir.
Bu kez Ezine'deyiz. Ezine ilçesindeki Yaylacık Hacı Baba Camii ve Külliyesi Fetihler Hayır Hizmetleri Vakfı tarafından restore edilerek kullanıma açıldı. Tarihi geçmişi yaklaşık 500 yıl öncesine dayanan Yaylacık Hacı Baba Camii ve Külliyesi Fetihler Hayır Hizmetleri Vakfı tarafından restore edildi.
Restorasyon çalışmaları kapsamında caminin avlusu ve şadırvan bölümü de yenilendi. Avlusu taş ve parke döşenen cami ve külliyenin diğer bölümleri de aslına uygun olarak eskitme ahşap kullanılarak restore edildi. Restorasyonu tamamlanan cami ve külliye, Vakıf Başkanı Hacı İsmail Veral, ilçe protokolü ve vatandaşların da katılımıyla düzenlenen törenle açıldı. Değerli izleyicilerimiz, kuvvetli yağışlar geliyor. Haberimiz böyle diyor. Yapılan son değerlendirmelere göre yarın bölgemiz kuzey-batı kesimlerinden başlayarak yağışlı havanın etkisi altına girecek. Cuma günü bölge genelinde görülecek sağanak ve gök gürültülü sağanak yağışların lokal olarak cumartesi ve pazar günü bölge genelinde kuvvetli olması bekleniyor. Güney ve güneybatı yönlerden esecek rüzgarın yağışla birlikte şiddetini arttırarak kuvvetli ve kısa süreli fırtına şeklinde esmesi beklenecek. Mevsim itibariyle meydana gelen yağışların yerel olarak etkili olabileceği, kısa sürede fazla miktar bırakabileceği ve dolu yağışıyla birlikte yıldırım, ani sel ve su baskınlarıyla kısa süreli fırtınalara sebep olabileceği dikkate alınarak tedbirli olunması tavsiye edilmektedir. Evet, yine elektrik kesintisi. Çanakkale'de otomatik sayaç okuma sistemleri çalışmaları kapsamında bazı bölgelerde elektrik kesintisi uygulanacak. Uygulanacak bölgelerse şöyle. Çanakkale Valiliğinden yapılan duyuruda 29 Mayıs günü yani yarın 8.30-13.30 saatleri arasında Cevatpaşa Mahallesi İnönü Caddesi bir kısmı, Şirin Sokak bir kısmı, Kaktüs Sokak tamamı, Tuna Sokak bir kısmı, 18 Mart Ortaokulu 13-16 saatleri arasında Cevatpaşa Mahallesi Mehmet Kaptan Sokak bir kısmı, Havantabya Sokak bir kısmı, Havantabya bir sokak bir kısmında, 30 Mayıs günü 8.30-13.30 saatleri arasında Barbaros Mahallesi Atatürk Caddesi bir kısmı, 100. Yıl Caddesi, Boğaz Sokak, İsmail Hakkı Bey sokakların birer kısımları, Ziver Paşa Sokak, Gültekin Sokak, Sarıca Paşa Sokak, Zeki Doğan Sokak bir kısımları, Arkeoloji Müzesi. 13-16 saatleri arasında Barbaros Mahallesi Atatürk Caddesi bir kısmı, Tiryaki Hasan Paşa Sokak, Gazi Osman Paşa Sokak, Okatan Sokak bir kısmı ve Barbaros Hayrettin Paşa İlkokulu civarında elektrik kesintisi uygulanacaktır. Evet, dün akşam ekranlarınıza bir program geldi. Spor Nostalji. Evet, Master'ları ağırladı İsmail Şen. Bir bölüm izliyoruz.
Bu neyi göstergesi? Futbolun güzelliğinin göstergesi.
Tabii futbola hizmet ederken sizin tarafınızdan Emin Taşboğa bak bu işleri organize ediyor, antrenörlük yapıyor, futbolcuların peşinde, masterlarda top oynuyor, televizyon programı yapıyor, sporun içerisinde diye bunu sizin görmüş olmanız benim hakikaten çok hoşuma gitti. Çünkü bunu mutlaka size herkes söylüyordur ama ben söylemeden geçemeyeceğim. Yani spor duayeni dediğin zaman Çanakkale'de bir elimizin beş parmağı kadar yok. Muhtemelen bunu edeceksinizdir.
Yani işte kim nedir, neyin nesidir falan. Tabii. İsmail Baba öyle değildi. İlk günden beri bizi sahiplendi. Yani bizi sevdi. Bir de benim dediği gibi başkanımız Niyazi Önen tarafından biraz şeyim vardı. Yani özelliğim de, özellik değil de seviliyordum. Yani önceliğimiz de vardı.
Önceliğin de vardı.
O da doğruyu bildiğimizi
Çaylarınızı içebilirsiniz beyler. Rahat rahat hiç
O önceliğiniz
söylerdik biz.
şey hiç yok.
devam ediyor hocam yine yani.
Yani muhabbet eder gibi ya, hiç şeyimiz yok yani, sıkıntımız yok.
O önceliğiniz devam ediyor yine yani o.
Yani ben her zaman şunu söylerim. Doğruyu bildiğimi söyleyeyim. Eğer yanlışsam
Evet, Spor Nostalji ve diğer programlarımızın tekrarlarını gün içerisinde Boğaz TV'den izleyebilirsiniz. Evet, bu akşam yayın akışında ise canlı canlı bir program gelecek ekranlarınıza 19.30'da Çarşamba Pazarı sizlerle olacak. Bünyamin Nami Tonka, araştırmacı yazar, sizlere önemli bilgiler aktarmaya devam edecek. Evet, bir ana haber bülteninin daha sonuna geldik. Yeni bir ana haber bülteninde buluşmak dileğiyle hepinize iyi, güzel, mutlu günler diliyoruz.